Alper, yeryüzünü döşek, atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardımına giden, zalimin önünde kat'a eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhanoğlu'ndan, Günhan neslinden, Kayı boyundan, Gündüz Alpoğlu, Ertuğrul Gazi Han huzurunda nöbet devral.
ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس كمثله شيء وهو السميع.
Ertuğrul Gazi Türbemiz diziyle birlikte son yıllarda en çok ziyaretçi alan ziyaretgahlarımızdan biri oldu Türkiye'de. Bu sene Aralık ayına kadar 2 milyon kişiyi aşkın ziyaretçi ağırladık burada. Osmanlı'nın kuruluş yeri olarak özellikle birçok kişinin ziyaretine burada yapmasına vesile oldu dizi. Yurt dışından da birçok ziyaretçi akınına uğradı. Özellikle Pakistan, Hindistan ve birçok Arap ülkesi, Avrupa'da yaşayan birçok soydaşlarımızla yine Müslüman ülkelerden gelen birçok ziyaretçiyi burada dizi sayesinde ağırlıyoruz. Tabii alplerimizin kostümle burada görev yapması onlara gerçeği yansıtan bir heyecan uyandırıyor. Ertuğrul Gazi Bey Osmanlı Devleti'nin kurucusu, Osman Gazi'nin babasıdır. En önemli şahsi kimliği budur. Kayı Boyu Bey olarak geçer. Kayı Boyu da Orta Asya'dan, Türkmenistan, Mahan bölgesinden göç eden en kalabalık olan Oğuz boylarından birisi. Ertuğrul Gazi Bey de şahsi kimliğiyle Kayı Boyu Bey olarak vatanımıza, Anadolu'ya mührünü vurmuş en önemli zatlardan birisi.
İstanbul'dan geliyoruz. Ertuğrul Gazi'yi ziyaret etmek için geldik. Yani kıymetli bir büyüğümüz, Osmanlı'nın sonuçta en büyük insanlarından. Biz de hem gelip, eşim, ben daha önce gelmiştim, ziyaret etmiştim gerçi de eşime göstermek istedim. Çocuğumla beraber geldik. O da yanında hafızlarla beraber top oynuyor şimdi. Hem dedik gelelim bir ziyaret edelim, büyüklerimizi görelim. Eşim de görsün istedim. Hem de bir hayır dua edelim. Onlardan da biz dua isteyelim dedik. O vesileyle geldik işte.
Siz ilk defa mı geldiniz?
Ben ilk defa geldim.
Nasıl buldunuz burayı?
Çok uhrevi tabii ki.
Ben zaten gelirken eşime de dedim yani nasıl bir yerde dedim işte hani biz İstanbul'da oturuyoruz, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ni ziyarete gidiyoruz. Onun gibi dedim büyük bir türbe, hem dedim işte aile eşrafı, hem dedim askerlere mezarlıkları var, bir gidelim görelim, sen de gör hoşuna gidecektir dedim. O vesileyle geldik işte. Allah kabul etsin inşallah ziyaretimizi, dualarımızı. Elhamdülillah geldik.
İstanbul'dan buraya geldik, dua ettik işte ailemle birlikte. Az önce de eğlendim biraz, hafızlarla top oynadık güzelce.
İlk defa mı geliyorsun Ertuğrul Gazi Türbesi'ne?
Evet.
Ne hissettin?
Yani güzel hissettim. Heyecanlıyım biraz da.
Biz Filistin'den geldik. Ben öğrenciyim, buradan okuyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi geldik, ziyaret için geldik. Benim aile geldiler. Ve bizim için yani çok önemli bir şey bu.
أنتم الصادقون ونحن اللاحقون بكم بإذن الله.